iki bin yirmi beş yılında kira geliri elde ettiyseniz iki bin yirmi altı yılının Mart ayında bunu beyan edeceksiniz, Nisan ayında ödeyeceksiniz. Ama dereyi geçerken bir anda iki bin yirmi beşin aralığında daha önce hiç böyle bir şey yokken konut kira gelirlerinin vergilendirilmesinde konut kredisinin faizinin gider gösterilemeyeceğine ilişkin on dokuz Aralık'ta bir kanun yayımlandı. Bu kanunun yürürlük tarihi de üstelik iki bin yirmi beşin başından itibaren olduğu için artık bu faizleri gider gösteremeyeceğiz. Bu düzenleme açıkçası biraz şaşkınlık da yaratabilir. Çünkü şöyle bir durum var. Konutu satın aldığımda krediyi beş yıllık kullanmıştım. Böyle bir beş yıllık planlama yapmıştım. Bu kredinin ödemesinin üçüncü yılına gelmişken iki bin yirmi beş yılındayız. Bu yılın hatta sonuna gelmişken yeni bir kanun düzenleme geliyor ve diyorlar ki siz iki bin yirmi üç yirmi dörtte faydalandınız. yirmi beşte de şu ana kadar faydalanabileceğiniz konusunda bir düzenleme vardı ama şu ana kadarki ödediğiniz konut kredisinin faizlerini artık gider yazamazsınız. Abi baktığınızda diyebilirsiniz ki belki iki bin yirmi altıdan itibaren herhalde yazamayacağım. Yok diyor, o da öyle değil. iki bin yirmi beş gelirlerinde de gider yazamazsınız. Yani geriye dönük olarak gider yazmaktan imtina etmeniz gerekiyor.